Reenkarnasyon temasıyla bu kahve falını yorumlayayım. Kupaya genel baktığımızda yoğun tortu ve belirgin bir yüz şekli dikkat çekiyor bu, ruhun geçmiş yaşamlarından izler taşıdığına işaret eder. Şimdi detaylara bakalım. Üst kısımda belirgin bir yüz gülümseyen ifade gibi görünüyor. Bu, ruhunun birçok yaşam döngüsünden geçtiğini ama sonunda huzur ve kabul evresine geldiğini gösterir. Yani artık geçmiş karmalardan öğrenmiş, dengeye yaklaşmış bir ruh halindesin. Alt kısımdaki koyu tortu eski bir yaşamdan gelen güçlü bir bağ veya tamamlanmamış bir döngüye işaret eder. Bu, reenkarnasyon döngüsünde hala kapatılmamış bir sayfa olduğunu, bir ruh sözünün ya da yarım kalmış bir görevin seni çağırdığını gösteriyor. Yukarı doğru çıkan noktalar ve izler, bu yaşamda ruhsal olarak yükselme ve yeniden doğuş enerjisini temsil eder. Muhtemelen bu hayatında, geçmiş yaşamlarında çözemediğin bir konuyu nihayet çözme fırsatın var. Genel yorum. Bu fincan reenkarnasyonun olgunluk evresinde bir ruhu gösteriyor. Artık karanlık karmalardan çıkıp, daha bilge ve huzurlu bir döngüye giriyorsun. Ruhunun amacı bu yaşamda sadece öğrenmek değil, öğretmek de olabilir.